Merhaba sevgili öğrenciler, Yazılı Havuzu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle beşinci sınıf İngilizce birinci dönem ikinci yazılı sorularını çözmeye çalışacağız. Bu yazılı sorularının P D F halini açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Çoktan seçmeli soruların yer aldığı yazılı için ilk önce yayıncılığa teşekkür ediyoruz. Birinci sorumuzda görsele göre doğru seçeneği işaretleyiniz diyor. Bakın görselde bir top var ve iki tarafında çocuklar var. Ortada bir çocuk var. Toptan kaçınmaya çalışıyor. Eğer oyunların adlarını öğrenmişseniz bu soruyu yapmak çok kolay olacaktır sizin için. Seçeneklerimize bakalım. Birinci seçenekte they play checkers diyor. Checkers neydi hatırlıyorsunuzdur. E, dama oyunu. İki kişi karşılıklı oynuyor. Bir board game. E, they play dodgeball. E, bu ise e, bakın içinde ball geçen, yani topla oynandığı belli olan bir oyun. E, bu yakan top. E, aslında bu bizim e, cevabımız. Diğer seçeneklerdeki oyunları da değerlendirelim. They play hopscotch. Hopscotch e, seksek oynamak. They play Chinese Whispers ise kulaktan kulağa oynanan bir oyun. Burada bizim ipucumuz e, ball kelimesi aslında doğru seçeneği bulmak için e, bize yardımcı oluyor. iki ve on üçüncü sorular arasında boş bırakılan yere uygun olan ifadeyi seçiniz diyor. İkinci sorumuzda Jonathan ve Sally karşılıklı konuşuyorlar. Jonathan bir soru soruyor. Can we play Chinese Whispers diyor. Bakın burada bir soru cümlesi var. Can'le başlıyor. Yapabilmek, edebilmek anlamında. E, kulaktan kulağa oynayabilir miyiz diye soruyor. Sally cevap veriyor. No, we can't, but diyor. Olumsuz bir cevap veriyor. But'tan sonra gelen cümlenin ise olumlu olmasını bekliyoruz. Ne olabilir? Aşağıdaki seçeneklerden bakalım. Can'le, can'tle, don't'la ve can't'le verilen var. Burada bizim için ipucu Sally'nin cevabında we can't but dediğine göre oynayabilecekleri bir öneri sunduğu için can'le bir cümle bekliyoruz. O yüzden de seçeneğimiz A seçeneği we can play hopscotch oluyor. Yani biz kulaktan kulağa oynayamayız fakat seksek oynayabiliriz diyor Sally. Ee, üçüncü soruda Sarah ve Sam konuşuyorlar. Sarah bir soru soruyor. Do you blah blah fishing diyor. Sam cevap veriyor. Yes, I do. Evet, onu yaparım diyor sorduğu şeyi. Seçeneklere baktığımızda play, have, go and make kelimelerini görüyoruz. Ee, bu kelimelerin boşluğa doğru olanını getirmemiz gerekiyor ki anlamlı bir soru oluşturalım. Ee, burada fishing ile birlikte kullanılan kelimenin hangisi olduğunu bakalım. Play, do you play fishing? B, do you have fishing? Bu da değil. Do you go fishing? Evet, balık tutmaya gider misin? Balığa gider misin diyor.
Make, bu da olmuyor. E, bu play, have, make ve go kelimelerini hangi kelimelerle birlikte kullanıldığını öğrenmek e, size bu tarz soruları e, çözmede yardımcı olacaktır. Bunu gözden geçirmenizde fayda var. E, dördüncü soruda çocuklar Liz ve Brian konuşuyorlar. Liz bir soru soruyor ve Brian'in verdiği cevap playing blind man's bluff and checkers diyor. Körebe oynamak ve dama oynamak diyor. Seçeneklerimize baktığımızda birinci, üçüncü ve dördüncü seçeneklerin cevaplarının burası için uygun olmadığını görüyoruz. Nasıl oluyor bunu açıklayalım. Can you do origami dediğinde can'le sorulan bir soru aynı D şıkkında olduğu gibi, can you take a photo'da olduğu gibi yes ya da no ile cevap verilmesi gerekiyor. Bakıyoruz Brian'in cevabına, yes ya da no bulunmuyor. How can you play hangman'de ise e, burada da adam asmacı oyunun nasıl oynadığını soruyor. Cevapta, Brian'in cevabında ise gördüğümüz sadece iki tane oyun adı, nasıl oynandığı anlatılmıyor. Bu yüzden de seçeneğimiz What are your hobbies? Hobilerin nelerdir sorusunun e, sorulduğu seçenek oluyor. Beşinci sorumuzu cevaplarken görselden yola çıkarak cümleyi tamamlamalıyız. They play taboo. Tabu oyunu değil. They play chess. Evet, gördüğünüz gibi bir satranç tahtası ve üzerinde piyonlarını görüyoruz. Bu anlamda da play chess doğru seçeneğimiz oluyor. Diğer seçenekleri de açıklayalım. Blind man's bluff, blind man's bluff, körebe oynamak. Dodgeball, e, yakan top. Altıncı sorumuzda bir karşılıklı bir kız ve bir erkek karşılıklı konuşuyorlar. Biri soru soruyor, biri cevap veriyor. Kız karakter öyle bir soru soruyor ki erkek karakter de diyor ki I get up at eight o'clock every day. Evet, her gün saat sekizde kalkarım diyor. Şimdi aşağıdaki seçeneklere baktığımızda birinci ve üçüncü A ve C seçeneklerinde yardımcı fiille başlayan sorular var. Bunları hemen eliyoruz çünkü cevapta I get up'la başlayan cevapta yes ve no görmüyoruz. Do yardımcı fiil olduğu için cevap ne ile başlamalıydı? Yes ya da no ile başlamalıydı. Bunları eledik. D seçeneğe bakıyoruz. What do you do on weekdays? Burada da hafta içi günlerinde neler yaptığını soruyor. Bizim cümlemizde ise her gün saat kaçta kalkıldığından bahsettiğine göre sorumuz zamanla, zaman soran bir cümle olmalı. B seçeneğine bakıyoruz. What time do you get up on weekdays? Hafta içinde e, ne yaparsın, ne zaman kalkarsın diyor. What time do you get up on weekdays? Cevapta ise I get up at eight o'clock every day. Yedinci soruda Liz is interested in blah blah, her hobby is outdoor sports diyor.
Burada e, verilen boşluğu doldurmak için ikinci cümle ipucu olarak verilmiş. E, ipucu ifademiz burada outdoor sports ifadesi. Yani dışarıda yapılan e, sporlar. Şimdi aşağıya baktığımızda bizim cevabımız e, dışarıda yapılan bir sport, e, spor olacak. E, bakıyoruz origami, origami kağıt katlama sanatı, checkers dama, dama oynamak, e, hangman adam asmaca, hiking ise doğa yürüyüşü. Burada öne çıkan doğru cevap e, hiking, dışarıda yapılan bir aktivite olduğu için Liz is interested in hiking diyoruz. Sekizinci soruda Gary ve Mister Robert konuşuyorlar. Gary, "Hi Mister Robert, where is Mark?" diyor. Merhaba Mister Robert, Bay Robert, Mark nerede diye soruyor. Bay Robert ise <clears throat> "Hi Gary, merhaba Gary. He blah blah playing tennis, so he's at the blah blah" şeklinde iki tane boşluğumuz var. Burada playing ifadesinden önce gelecek olan ifade fiilimiz olacak. Fakat hangi formda geleceğini seçmek önemli. İkincisinde ise yer adı. At the kullanıldığı için bir yer adı vereceğiz. Burada playing tennis dediğine göre buradan ipucu olarak seçeneklerden direkt olarak seçebilirsiniz A seçeneğini. He loves playing tennis. O tenis oynamayı sever. So he's at the sports center. Bu yüzden de nerede? E, spor merkezinde. Library ne demekti ikinci seçenekte? Kütüphane, hospital hastane, restaurant, restoran. Bunlar hiçbir şekilde e, ikinci boşluğa gelemeyeceği için A seçeneğimizi doğru olarak işaretliyoruz. Dokuzuncu soruda Lisa ve Betsy konuşuyorlar. Lisa, can you blah blah origami diyor. Betsy ise cevapta yes I can, evet yapabilirim diyor. Burada boşluğa do, go, see ve run kelimelerinden hangisinin geleceğine karar vereceğiz. E, origami do ile birlikte kullanılan bir kelime. E, bir araya geldiklerinde do origami kağıt katlama e, sanatını ifade ediyor bize. Yani kağıt katlama sanatını yapmayı, kağıt katlamayı ifade ediyor. Go, go origami, run origami ve see origami bizim için doğru seçenekler değil. Onuncu sorumuzda Bobby ve Mona konuşuyorlar. Bobby bir soru soruyor ve Mona "I go to home by tramway" diyor. Ee, burada seçeneklerden yola çıkarak çözüm bulmaya çalışalım. How do you go to home? Eve nasıl gidersin diyor. B. Where do you go? Nereye gidiyorsun diye soruyor. When do you arrive home? Ne zaman eve varırsın? Who call you at home? Seni evde kim aradı? Yani telefonla kim aradı anlamında. Burada bakın Seçenekleri açıkladıktan sonra görüyoruz ki en mantıklı seçenek A seçeneği. By tramway cevabı için how do you go to home? Nasıl, eve nasıl gidersin dediğimizde bu cevapla e, tam olarak bu soru örtüşmekte. O yüzden cevabımız A seçeneği. on birinci soruda Carla ve Sam konuşuyorlar. Carla, what are your mother's hobbies diyor. Annenin hobileri nelerdir diye Sam'e soruyor. Sam de cevap olarak ne bekliyoruz Sam'den? Annesinin hobilerinden bahsetmesini. Aşağıdaki seçeneklere baktığımızda bir tek C seçeneğinde checkers var, hobilerinden hobi olabilecek. Fakat o da olumsuz bir cümle. She doesn't like checkers. She likes camping and fishing ifadesinde A seçeneğinde o kamp yapmaktan ve balık tutmaktan hoşlanır diyor. Bu doğru cevabımız. Diğerleri neden olamaz diye baktığımızda B seçeneğine bakalım. She is at home. O evdedir diyor. Yani hiçbir hobiden bahsetmiyor. D seçeneğinde ise onun mesleğinden bahsediyor. Bu da sorumuzun cevabı olamayacak. O yüzden A seçeneğini doğru cevap olarak işaretledik. on ikinci soruda bir saat görselimiz var ve e, Tim ve Sally konuşuyorlar. E, What time does your best friend Nelly get up in the morning diyor. Senin en iyi arkadaşın Nelly ne zaman e, kalkar diyor. E, ve bizden de beklenen e, yukarıdaki saati, e, saatte gösterilen e, durumu e, göz önüne alarak e, doğru seçeneği işaretlememiz. Şimdi saatteki e, konuma baktığımızda, yelkovanla akrebin konumuna baktığımızda akrep sekize gelmesine çok az kalmış, e, yelkovan ise dokuzun üzerinde. Şimdi küçük bir hatırlatma yapalım. on ikiden altıya bir doğru çizdiğimizi düşünelim. Her zaman yelkovan üçün üzerinde olduğunda saat çeyrek geçiyordu. Yani quarter past konumundaydı. Yelkovan dokuzu gösterdiğinde ise e, her zaman quarter to olarak ifade ediliyordu. Burada bizim arayacağımız e, cevabın içinde quarter to eight ifadesinin olması gerekiyor. Bakalım e, aşağıdaki seçeneklere. E, birinci seçenekte she gets up at quarter past seven diyor. yediyi çeyrek geçiyor diyor. She gets up at quarter to seven. O diyor saat yediye çeyrek kala kalkar diyor. C seçeneğinde she gets up at quarter to eight diyor. O saat sekize çeyrek kala kalkar diyor. Son seçeneğimizde she gets up at quarter past eight. O saat sekizi çeyrek geçe kalkar diyor. Bakın burada E, quarter to ifadesinin yer aldığı B ve C seçenekleri var. E, fakat B seçeneği quarter to seven diyor. Yani yediye e, çeyrek olduğunu söylüyor. Fakat bizim görselimiz bize ne gösteriyor? Akrep yediden yola çıkmış ve sekize yaklaşmış. sekize çeyrek var. O yüzden de C seçeneğini doğru cevap olarak işaretliyoruz. on üçüncü soruda bir görselimiz var. Bir şato görseli, üzerinde bir ufak bir hayalet görseli var. Ve cümlemiz diyor ki I blah blah watch horror films, I hate them. Bakın iki cümle var. Bir tanesini tamamlamamız isteniyor. E, tamamlamamız istenen bölüm aslında ikinci e, bölümdeki cümleyle birlikte bize ipucu olarak veriliyor. I hate them dediğinde onlardan nefret ederim. Yani horror films'ten, şiddet filmlerinden, korku filmlerinden nefret ettiğini söylüyor. Burada boşluğa ne koymamız gerekiyor ki e, bu hate kavramını desteklesin. Şimdi bakıyoruz, always koyduğumuzda daima korku filmi izlerim uymuyor. B'ye bakıyoruz, usually genellikle izlerim ve nefret ederim hiç uymuyor. E, C seçeneğinde sometimes bazen izlerim, nefret ederimle uymuyor. Bakıyoruz D seçeneğine, I never watch horror films, I hate them dediğinde asla bu filmleri izlemediğini söyle, söylediğine göre I hate them demesi de mantıklı olacağından D seçeneğini işaretliyoruz. on dördüncü sorumuzda e, görselde yatmaya hazırlanan bir karakter görüyoruz. Ve altında da ögeleri farklı yerlere konulmuş, karıştırılmış, anlamlı bir cümle oluşturmayan e, kelimeler görüyoruz. Bizden istenen e, verilen verileri kullanarak, ifadeleri kullanarak e, anlamlı, doğru bir cümle yapmamız. E, örneklerden yola çıkalım, daha doğrusu seçeneklerden. E, birinci seçenekte I at ten go to bed every day diyor. Bu çok anlamsız bir cümle. I yani şahıstan sonra biz ne bekliyoruz? Fiilin gelmesini bekliyoruz. Bunda bu söz konusu değil. E, ögeler doğru olarak yerleşmemiş. B seçeneğine bakıyoruz. I go every day to bed at ten denmiş. Burada da fiil olarak ne bekliyoruz? Go to bed. Go to bed ifadesi burada e, verilmemiş. Yani fiilden sonra is, e, is, şahıstan sonra fiil kullanılmış, go kullanılmış fakat e, tam olarak verilmemiş. Go to bed ifadesi verilmemiş. E, C seçeneğine bakıyoruz. I go to bed at ten every day diyor. E, burada evet go to bed ifadesini görüyoruz. E, saat kaçta olduğunu görüyoruz ve her gün ifadesini de görüyoruz. D seçeneğimize de bakalım. I go to every day bed at ten diyor. Burada da E, go to every day dediğinde gene go to bed ifadesini kullanmadığını görüyoruz. E, ve zaman e, ifadesinin at ten ifadesinin de en sonunda kullanıldığını görüyoruz. Bu hatalar nedeniyle bu da geçerli bir cümle olmuyor bizim için. C seçeneği I go to bed at ten every day ifadesi doğru seçenek olarak karşımıza çıkıyor. on beş, on altı ve on yedinci soruları aşağıdaki metne göre cevaplamamız istenmekte. E, metni okumadan önce e, sorulara bir göz atalım. Okurken doğru cevabı hızlı bir şekilde bulabilmek için. on beşinci soru ne diyor? What, what does Tom do at five o'clock? Tom saat beşte ne yapar? Evet, on beşinci sorumuz bu. on altıncı sorumuzda what time does Tom arrive home diyor. E, Tom eve ne zaman e, varır, ulaşır diyor. on yedinci sorumuzda da what does he do at ten o'clock diyor. E, buradaki he Tom'dan bahsediyor. Tom saat onda ne yapar diyor. Şimdi e, sorularımız bunları kapsıyor. Metnimizi okuyarak bu e, soruların cevabını bulmaya çalışalım. E, on beş ve on yedinci sorularımız saatle ilgili, yani o saatlerde e, ne yapıldığını soruyor. E, bu nedenle de okurken e, saatlerin altını çizerek okuyalım. E, on altıncı sorumuzda da arrive home kelimesi bizim için önemli. Zaman, çünkü hangi zamanda, ne zaman e, Tom'un eve ulaştığını soruyor. Arrive home'da e, okurken altını çizeceğimiz e, kelimelerden birisi. Tom is a student. He gets up at seven thirty in the morning. He starts school at eight thirty. He arrives home at around fifteen. He plays tennis with his best friend Fred. He does his homework at seventeen. He has dinner with his family at nineteen. He watches T V and he usually goes to bed at ten. on beşinci soruda what does Tom do at five o'clock diyor. Tom saat beşte ne yapar diyor. Biraz önce okurken bütün saatlerin altını çizmiştik. Ee, bakın seventeen olarak okuduğumuz, dijital olarak e, okuduğumuz saatte e, neyi ifade ediyor aslında? Saat beşi ifade ediyor. E, seventeen olarak verilmesi aslında bu saatin yirmi dört saatlik e, saat dilimi üzerinden e, dijital okumanın yapıldığını gösteriyor bize. Ve seçeneklerimizde he goes to bed, he plays tennis, he does his homework, he has dinner with his family diyor. Bakıyoruz on yedinin yer aldığı, yani saat beşi gösteren cümleye bakıyoruz. He does his homework at seventeen, yani at five normalde. Bu cümle bize doğru e, seçeneğe götürüyor. O da C seçeneği, he does his homework. Saat beşte ne yapıyormuş? Ev ödevini yapıyormuş Tom.
Altıncı sorumuzda what time does Tom arrive home sorusu var. Tom saat kaçta eve varır diyor. Parçamızı okurken arrive home ifadesinin altını çizmiştik. Şimdi oraya gidiyoruz. Evet, he arrives home at around fifteen, yani at around three o'clock diye söyleyebiliriz. Neymiş? Saat üçte eve ulaşıyormuş. Yaklaşık olarak saat üçte. Seçeneklerimize baktığımızda bize doğru cevabı C şıkkını verdiğini görüyoruz. At around three yani at around fifteen. At around fifteen dediğinde dijital olarak söylemiş oluyoruz. Three dediğimizde ise analog saat okuması yapmış oluyoruz çocuklar. on yedinci soruda what does he do at ten o'clock diyor. Tom yani o e, saat e, onda ne yapar? E, Bütün saatlerin altını çizmiştik. Parçamıza dönüp baktığımızda at ten o'clock yani saat onu gördüğümüzde o cümledeki ifade bize doğru cevabı verecek. Ne diyordu orada? He goes to bed. on sekizinci sorumuzda Juliet ve Esma konuşuyorlar. Juliet bir soru soruyor. Sorusunun sonunda on Saturdays ifadesi var. Cumartesi günleri. Esma da cevap olarak I go online yani çevrim içi olurum, internete girerim anlamında bir cevap veriyor. Cumartesileri aslında Esma e, ne yaptığını söylemiş oluyor. E, bu anlamda da biz e, cevaptan yola çıkarak e, sorumuzu kolaylıkla bulabiliriz. Sorumuzda e, cumartesi günleri ne yaptığını e, sormasını bekliyoruz sorumuzun. A seçeneğine bakalım. How do you go? How do you go on Saturdays dediğimizde cumartesileri nasıl gidersin ifadesi var. Hiç e, cevabımızla örtüşmüyor. What do you do on Saturdays? Cumartesi günleri ne yaparsın? Bakın burada cevabımızla örtüşen bir soru görüyoruz. I go online. Çevrim içi olurum. İnternete girelim. C seçeneğine bakalım. Why do you drink? Why sorusu var. Neden? Cevap olarak because olsaydı bu seçeneğimiz doğru olabilirdi. E, fakat bunu da elemiş oluyoruz. Where do you cycle? E, nerede bisiklet sürersin cumartesi günleri? E, cümlesini, sorusunu karşılayan bir cevap görmüyoruz Esma'da. Bu anlamda da bizim için en mantıklı ve doğru cevap What do you do on Saturdays? Cumartesi günleri ne yaparsın? E, çevrim içi olurum, internete girerim seçeneği, B seçeneği doğru olacak. on dokuzuncu sorumuzda Hugh ve Bill konuşuyorlar. Ee, soru bla bla she like aerobics, cevapta yes she bla bla. Bakın burada yardımcı soru, yardımcı fiille başlamış olan bir e, soru söz konusu. Çünkü cevabımız yes cevabı.
Şahsımız she şahsı. Bakın birinci cümlede, soru cümlesinde she like aerobics, she likes demiyor. Soru olduğu için başına yardımcı fiil geliyor. Hoşlanma fiili genellikle geniş zamanda kullanılır. Geniş zamanda da simple present tense'te de yardımcı fiilimiz do ve does bildiğiniz gibi. She birinci tekil şahıs, he ve she şahısları. Hangi yardımcı fiille kullanıyoruz biz onu? Does fiiliyle birlikte kullanıyoruz soru e, sorarken. E, o zaman birinci boşluğa yine gelmesini bekliyoruz. Does she like aerobics? Birin cevabında ise yes she bla bla, she'den sonra gene yardımcı fiil gelmesini bekliyoruz. She ile birlikte ne kullanıyorduk? Biraz önce söyledik. Does yardımcı fiilini kullanıyorduk. O yüzden de bize, bize doğru cevabı veren seçenek B seçeneği çocuklar. yirminci soruda bir saat görseli ve çalışmakta olan bir karakter görseli var. Sorumuz var altında. What time does he do his homework? O ödevini saat kaçta yapar? Bizden e, verilen görseli, gör, saat görselini kullanarak e, soruya cevap vermemiz bekleniyor. Bakıyoruz e, saatte tam beşin üzerinde akrebi görüyoruz. Yelkovan tam on ikinin üzerinde. Tam saatten bahsedeceğiz. Tam saatleri biz sonunda neyle söylüyorduk? O'clock'la söylüyorduk. Ee, burada iki tane seçeneğimiz var. At five o'clock, at seven o'clock. Ee, akrep beşin üzerinde olduğuna göre e, İngilizce'de beşe karşılık gelen e, rakamsal değeri kullanacağız ve saatimizi söyleyeceğiz. Bakıyoruz seçeneklere. At five o'clock, at seven o'clock. Doğru olan ne oluyor? At five o'clock. Diğer seçeneklere hiç bakmıyoruz çünkü tam saatlerde çocuklar hiç unutmayın. Mesela at five, at seven, at nine tam saati söyledikten sonra o'clock ifadesini kullanmayı unutmuyoruz. Buradaki ipucumuz o'clock. O yüzden de A ve C seçenekleri üzerinden cevaba gittik. Cevabımız A seçeneği.